Merhaba. Birazdan söyleyeceklerime iyi kulak verin. Eğer gündelik yaşamın getirdiği zorluklar sizi yormuşsa, insanlara dil döküp durmaktan bunalmışsanız, köfteyle ayranı aynı anda bitirememiş, yeni giydiğiniz çoraplarla ıslak banyo terliğine basmışsanız ve tüm bunların stresini atmak istiyorsanız çok yanlış geldiniz.
Üstüme düşüyorlar!
Sordumsa.
Amca seni ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda Battlefield 3'te beraberim tekrardan. Normalde 2-3 gün sonra çekeceğim dedim ama çok üşendim. Araya işler girdi, stajdı, mıtaştı falandı filandı. Onlar gelince bayağı bir geç kaldım. 1,5 hafta mı oldu, 2 hafta mı oldu? Klasik zaten ben. Yıllar önce Mafia 2 çekerken derdim ki yarın gelecek Mafia 2, bir ay sonra gelirdi. Öyle durumlarla çok karşılaştık. Neyse şimdi oyuna başlayalım. En son ben isyan ettim, mortar aldım çünkü yeni serverda mortar yasak değil. Şimdi bir tane daha alalım hadi. Değişiklik olsun. Biraz mortarla oynamak istiyorum. Özledim. Özledim, hadi kırıl. Hadi kırıl. Bizim Kaan var ya. Kırıl. Bizim Kaan'ın en yüksek kill streak deniyordu. Kill streak değil mi? Doğru. En fazla ard arda adam öldürme sayısı 25. Ama mortarla. <laughs> Mortardan başka bir şekilde yapamadı öyle bir şey. Şu an neden çocuğu gömmek istedim bilmiyorum ama çok içimden geldi. Şuralara bombalayalım acık. Hiç kimseye vurmadı. Galiba binada onlar. Binanın içinde herhalde. Yaklaşmıyor mu? Cık, yaramıyor. O zaman biraz böyle. Şu adamı haşlarım ben bak. Yemedi. Şuraya vur. O bina orası. Buraya vur. Kenarına vur binanın. Vurmadı. Tam bu meydana benziyor bak. Şurası meydan gibi ama. Hiç vurmuyor. Benden mi sorun var? Benden mi sıkıntı var? Niye vurmuyor bu? Kamerayı bu sefer öne aldım. Yandaydı. Hani arada böyle oyuna eğiliyorum ya. O yüzden sıkıntı oluyor. Yanda kamera zor oluyor. Belki bu sefer sıkıntı olmaz diye öne aldım ama bence yine olacak her türlü olacak. Şöyle yapınca oluyor. Neyse dur. Bombalıyoruz da hiç boka yaramadı ha. Niye böyle oldu oğlum? Biraz daha ileri gideceğim. Ha, al onu. Hadi bakayım. Burası iyi gibi. Bunlar metronun içinde mi? O yüzden mi acaba? Bu haritanın Conquest versiyonu da yukarıda da oldukça şeyler var ama olsun. Ha, bunlar metro için. Aptalım ya. Şu binanın üstünü bombalamışım komple. Ne salak adamım ya. Neyse dur. Vallahi angutluk bu. Nerede onlar? Buradan olmuyor. O zaman şuradan olur mu?
Olmaz. Böyle olur ama. Şunu vururuz. Onu vururuz. Onu vururuz. Öldüremedim ama kaçırdım. Tara tara. Biri yardım etsin oğlum. Medik falan atın lan. Tek başıma burada suppression yapmaya çalışıyorum. Adam orada bak bak. Bak ayağımla kulaklığı çıkartıyordum abi. Oo, öldürdüm. Öldürdüm. Benim en sevdiğim şeydir bu. Koyup taramak. Mermi bitti Allah kahretsin. Şeyin support'un, support muydu bizimki? Support değil mi? Bunun mermisi biterse eğer sıçtığının anlamına geliyor. Mermi, bu sınıfın mermisinin bitmesi direkt. Ecdadını sikerler adam. Geldi geldi. Geldi geldi geldi. Geldi geldi. Oo. Oha! Dibindeki yeri de öyle bir seker ki dibindeki adamı öldüremezsin bununla. Gelin gelin. Gelin. Gelsin gelsin. Gelsin o gelsin. Nerede o? İleride şurada bak. Ha bak bak bak. Bayılırım buna ben. Eğilip eğilip kalkıyor orada ya. İçim kanıyor böyle vuramıyorum ya adamı. Tutmuyor ya mermi. Allah sıçtı ağzıma. Dur siper alayım azıcık. Isınmam lazım. Bayağıdır oynamadım oyunu. Hazır mıyız? O adam içeri. Arkaya fena öldüler el bombasıyla. Tara tara tara. Yandan adam sızdırıyorsunuz. Nix öldü. Bok gibi şeyi taradım. Çöp tenekesini taradım. Adam geldi. Binayı yıkmışlar. Nerede oğlum o? Burada birileri var. Allah! Adam orada lan. Allah! Bok gibi öldüm. Bana support olmuyor ben. Aa dur, benim support'ta meşhur bir silahım vardı. Onu alacağım bekle. Nerede o? L86A2 ha. Şuna bir ayar çekelim. Foregrip falan filan, tamam bu güzel. Mortar. Mortar yerine C4 de burada kullanılmıyor gerçi. Al mortar al ya. Zevkimiz. Aa amına koyayım, nerede doğdu? Ulan özlemişim, şuradaki sabitliği görüyor musun silahtaki? O kim lan? Muhteşem bir sabitliği var silahın. Bayılıyorum buna. Şu adamları C'ye itelesek tabi. Language Enforcer. Anlamadım. Öldüremedim ama olsun, bir şeyler yaptım, dur. Siper ala ala. Siper ala ala diyorum da her yerde adam var. Nereye siper aldı? Oo!
Oo, oo, oo. Felaket berbat. 17 kişi ne ara öldürdüm lan ben, bir yanlışlık olmasın oğlum. 17'ye 7 diyor. O ben miyim? Ne ara öldürdüm ben 17 kişi? Öbür oyundan direkt transit geçtik buraya. O yüzden olabilir. Neyse. E3 A3'ümü alacağım ben yine klasik. Ya da M16 A3'ümü alacağım ben. Berbat oynuyorum değil mi? Bir bokluk var. Bir siklik var oynayışımda. Ya! Sikeceğim ebe senin taşlarını şimdi. Niye beni buraya atıp duruyor bu? Ben seçmedim tamam. Benden dolayı buraya atıyor. Benim haberliğim. Conquest large açaydık keşke ya. Buranın Conquest'i küçük, sarmıyor insanı. Denge mi? Degage. Şu yandan gidiliyor mu? Ben Conquest'in de hiç bilmiyorum ki. Large'ını az oynadım. Ha burada yok. Kapı vardı doğru. Adamların metrosunun direkt kocaman binası var. Bizimki gibi bit yeniği gibi yerde başlamıyor. Sen oraya gittin de. Ben de bunu kaldıracağım. Kaldıramadım. Aa! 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 Güray. Oğlum çok kötü oynuyorum lan. Şu haritayı değiştirin. Bu nasıl harita? 772 ticket var. Ben ölmem ki. Sıkıldım ben. Bok gibi vuruluyorum. Çok zevksiz. Şuraya sızmam lazım. Sızdım. Öldür onu, öldür öldür. Öldür onu, öldür. Arkana bak. Öl lan. Ya kim öldürüyor? Kafam sik gibi çıkıyor tabii böyle. Böyle eğilince kafa buradan bok gibi çıkıyor. Öldürürler. Öf. Oğlum susun lan. Bak burada doğuyorum mal gibi. C'de doğacağım ben. Dur cover değil de. Squad. Ammo. Bu nasıl gerçek? Adam var lan. Bir kişi de görmez mi? Mal gibi gidiyor. 99 kill asist ne demek? Taşak mı geçiyor? 99 diyor ya. Küfretti. Adam resmen küfretti ya. Öyle içimde kaldı. Adamların metrosu ne kadar büyük ya. Bizim Antalya'da bir tramvay var. Ona metro diyorlar. Bir tane tramvay var. Belediye yaparken tramvay diye lanse etti. Biz de zannettik tramvay. Diyor ki Avrupa'nın en uzun metrosu geliyor. 10 kilometre. Ve çok yavaş. Tıngır mıngır gidiyor. Yolların ortasından yararak gidiyor.
Eskiden geniş rahat olan yollar artık kullanılmıyor. Ve oldukça verimsiz. Biz niye ben kendi base'ime doğru kaçıyorum? Ben de salak salak iş yapıyorum işte. Ve sadece Kepez taraflarında çalışıyor. Şehrin içinde en boktan yerlere gidiyor. Ne bir Murat Paşa'ya geldi ne bir şey oldu. Gelmese de iyi olacak gibi zaten. Yol çok küçültüyor, hiç de bir boka yaramıyor yani. Kötü, hiç hoş değil. Yanlış yapıldı, hiç hoş olmadı. Hiç. Hiç burada belediye muhabbeti de çevirdik ya artık. Belediye çalışmıyor abi ya. <laughs> Klasik. Yerli halk muhabbeti. Yavaş. Oyun o kadar sıkıcı hale gelmiş amına kodumunun oyunu. Aa! Daha gidiyor mu oğlum bu? Nereye gidiyor? Ben bu haritayı hiç sevmedim ya. Vallahi hiç sevmedim. Bok gibi harita. Hele Conquest. Hele Conquest daha da bok gibi. Vallahi şu an yavaş yavaş sinirim bozulmaya başladı. Allah! Adamın leşine de vurdum bayağı. Ya oğlum bu ne ya? Hiç güzel değil. Hiç. Hiç değil. Bak medik atamıyor. Oha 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 oha! Adamlar totelenmiş. Bir kişi de uyarmıyor. Bir kişi de demiyor ki orada no no go diyor, düşman var. Bir kişi gösteriyorlar amına koyayım. Hadi hadi. Ne var yukarıda? Bir bok yok. Burada. Düşman yok mu bu tarafta? Şuradan bizim adamlar geliyor. Kimse yok mu oğlum burada? Düşman değil dost. Şunları bir kaldırayım. Puan gelsin bari. Bir bok yapmıyoruz bari. Puan gel. Masaya da vuramıyorum. Bok gibi masa. Tahta masa. Bir vursam kırılacak. Çatlayacak diye korkuyorum. Ya ananın. Neyse dur. Dur daha değil. Daha çok sinirleneceğimi hissediyorum bu oyunda ben. Daha çok sinirleneceğimi hissediyorum. Saçıma ne olmuş benim ya? O ne amele sümüğü gibi bok gibi yapışmış. İnek yalamış sanki saçımı. Şunu kaldır ya. Bok gibi saç. Can. Can doğacağın yeri sikeyim Can. Neredesin oğlum sen ya? Bu ne? Bomboş yerde takılıyor. Düşman nerede? Nereden vuruyorsunuz? Oha! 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 100 kişi toplanmış. Bir kişi ateş etmiyor. Su fışkırttım ya. Oha! Perde su oldu komple lan. Astar perde değil. Cama kadar gitti. Sinirden kameraya vurdum artık. Bok gibi de sistem yapmışlar. Buraya bakan kamera yok. Buraya niye bakmıyor? Koridorda bakın. Katil olsa kim bakacak? Kim nereden? Ne oluyor orada? Ne yaptın be adam?
Ananı sikeyim. Bak. Of. Bu kombinasyonun ben amına koyayım. Ben böyle kombinasyonun ağzına yüzüne. Bu nasıl kombinasyon ya? Ay iyice sinirlerim bozuldu ha. Alacağım dur, ben bunu alacağım buradan. EMR. Tamam. Holografik tamam. Tamam tam istedim gibi. Nerede doğdum ben yine? Böyle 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 böyle. Bir vuruşu zaten bunun 60-70 vuruyor. Haşat edeceğim, patlatacağım milleti. Bak adam var. Bak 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 bak. Bir mermi tutmaz mı? Bir mermi tuttu, iki tuttu. Adam ölmedi. Ölün lan! Ben bu silahı değiştireceğim. Ben bu silahı değiştireceğim. Bu silahı değiştireceğim dur. Hain Kostak öldürdü bir de. Hain Kostak işte bak neyle vurmuş. Pompalı tüfek mermisiyle grenade'den sıkmış. Nasıl bir adamsa. Böyle mermiyi attı bana. Böyle mermi soktu böğrüme. Monitör ıslandı ya. Değiştir şunun özelliklerini. Buna ne tak biliyor musun? Bu değil lan dur. MK11 tamam. Sen buna ayrın. MK11 tamam. MK11 deneyelim mi ya? Sen buna bir bok takma. Foregrip tak. Sen bunun dışını bir değiştir. Bu güzel bak, bunu sevdim. Bak çocuk güzel yerde. Ulan adam kaynıyor amına. Öf. Dörde gideceğim ben. İyice sinirlerim bozuldu. RPG verin bana. Bulamıyorum, şeyimi bulamıyorum. Pompalı tüfek. Adam olun lan! Adam olun! Daha 12 alacağım ya. Tam amele silahı. Alacağım daha 12'yi, rahat edeceğim. Oğlum adam olun! 7 mermim var zaten. Bağırıp kaçmaya yarıyor anca. Bak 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 gelmişler bak. Zübüşlere bak bak. Bak dur şunu bir. Oha ne katliam yaptı adam. Leş gibi öldürdüler herkesi. Bomba da bok gibi patladı RPG. Saçma bir yerde patladı.